Daha değil.
Alo, alo, efendim, efendim.
Alo. Alo. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Beni şaşırttınız. Büyük bir sürpriz oldu bu arayışınız.
Yazmak, yazmayı fazla bilmiyorum, o yüzden ben aradım.
Ha, çok memnun oldum. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ne güzel gözlerin var senin ya öyle. İnsan bakmaya doyamıyor vallahi.
Teşekkürler. Benim gözler mavi, orijinal mavi.
Ee, hangi memlekettensin sen?
Daha yeni göz konuşuyorduk. Ben aslen Litvanya'dan ben. Balkanlardan ama Türkiye'de yaşıyorum.
Evet, lisanınız e, biraz şey, Türkçeyi de tam konuşamıyorsun da ondan anladım.
Evet, aksan, aksan var birazcık.
<laughs> Yok, çok tatlı konuşuyorsunuz. Kaç yaşındasın?
Teşekkürler. Ben otuz yaşındayım, otuz.
Nerede oturuyorsun?
Ben hemen söylemez çünkü ben evli açıkçası ama ben Türkiye'de oturuyor. Sen nerede oturuyor?
Ha, evli misin?
Si, evet.
Aa, ben <laughs> ya üzüldüm ya. Gerçekten evli misin?
Evet.
Ee,
Sen evlilik düşünüyor.
yani
Senin yaşın kaç ki?
benim otuz beş.
otuz beş. Anladım. Ben daha olgun sandı.
Senin?
Benim kocamın yaşı elli beş.
Oo, sen kaç yaşındasın?
Ben otuz.
elli beş yaşındaki adamı ne, niye aldın ya?
Ya ben orada köyde kalıyordum. Bizim orada erkek yok hiç. Litvanya biliyorsun belki. Hiç erkek yok. Türk erkek geldi bizim işte.
Evet.
Kocam geldi benimle tanıştı. Oradan köyden aldı beni.
Ha.
Beni Türkiye'ye getirdi. Ben çok cahil, fazla bilmiyorum ben. Ama Türkiye'yi sevdim. Türkçe öğretti bana.
Peki kocan nerede şimdi?
Kocam benim yurt dışında çalışıyor. Almanya ticaret yapıyor.
Ha, t- e, orada mı çalışıyor, o kamyonlarda mı çalışıyor?
E, kamyon, kamyon.
Ha, sen İstanbul'da mı oturuyorsun?
Yani e, evet, evet İstanbul. Sen nerede?
Ben Bodrum'da oturuyorum.
Bodrum, güzel Bodrum.
Evet.
Hmm.
Ama ama e, bazı işlerden dolayı sağa sola da gidiyorum yani. Ben de e, esnafım.
Hmm.
E, demir memir işte inşaat malzemesi satıyorum. Bazı e, e, işte inşaatlara mal verince işte ödeme almak için oralara gidiyorum.
Anladım. Güzel yani güzel. Benim kocam işte oradan getiriyor, ürün getiriyor, satıyor. Ben evde oturuyorum. Daha biz çocuk yapamadı. Benim kocam çocuk veremedi daha.
Öyle mi?
E, Si, evet sıkıntı biraz. Onun problemler var.
Ay Allah, senin gibi güzel kadına çocuk olmaz mı ya?
Teşekkürler, teşekkürler. Benim neden güzel peki? Benim neremi beğendin en çok?
Efendim?
Benim en çok neremi beğendin? Mavi göz.
Vallahi e, yüzüne bakma insan doyamıyor. Vücutunu görmedim ki, bir resim atar mısın?
Yok, ben kapalı, ben kapandı Türkiye'ye gelince. Benim kocam dedi sen Müslüman olacak dedi.
Boş ver ya, kapalı kapalı boş ver. Sen bana bir resmini at ne olur canım be. İstanbul'a gelsen buluşabilir miyiz?
Hmm. Ama bilmem ki yani biz şimdi nasıl bir arkadaşlık düşünüyoruz?
Ben ciddi arkadaşlık düşünüyorum. Ama ciddi
Ciddi, nasıl ciddi mesela?
anlaşabilirsem hem her konuda şimdi insanlar e, hem kafa yapısı hem yatakta birbirlerine iyi anlaşmalı yani. Şimdi bunları konuşmak e, medeni insan konuşur aslında. Şimdi bir kocanı tatmin edemezsen o kocan, kocan seni aldatır. Doğru mu?
Doğru.
Ha, ama kocanı e, istediği gibi doyurursan neden gözü dışarıda olsun ki? Öyle değil mi?
Yani kocam beni aldatıyor mu sence?
Vallahi sen e, nasıl yatakta onu memnun edemiyor musun?
Ediyor ben ama kocam benim, ben hep yalnızım evde. Çünkü o yurt dışı gidiyor, ben yalnız kalıyorum.
Canın istiyor mu?
Si, va istiyor yani gerçek.
Şimdi tahrik ettin beni ya. Kimse var mı evde?
Yok, ben yalnız, kuşlar var benim.
Ha, bana resmini atsana, çıplak resmini. Ne olur.
Niyet niyet yok, hayır, resim atamam ben, olmaz.
Lütfen.
Biz önce istiyorsun eğer ciddi arkadaşlık seninle konuşur tanışır.
Tamam.
Ee, ben Türkiye'ye geldiği vatandaşlık aldı ben Türkiye'yi. Ben kocam beni fazla mutlu etmiyor açıkçası, dürüst olacağım ben. Çünkü ben istiyorum çocuk yapmak istediğim ben ama çocuk veremiyor, kocamda sıkıntı var cinsel.
İyi. Ha.
Si, o yüzden ben daha genç biri istiyor hayatımda.
Ama seni boşar mı o? Senin gibi güzel bir kadını bulmuş.
Yani biz bilmiyorum ki, ben istiyorum, kaçmak istiyorum bazen ben. Çünkü çok mutsuz.
Ama kaçmakla olmaz ki. Boşanmadıktan sonra kaçsan problem
Ben boşanırım, ne olacak? Türkiye'de adalet var.
var ama kaçınca çok problem çıkarıyorlar. İnadına boşanmıyorlar. Hadi bana bir resmini at ya ne olur.
Senle görüntülü konuşalım, görüntülü.
E, Şimdi görüntülü şu anda görüşemem. Bizim elektrikler kesildi. E, gelsin. Burada çok rüzgar var. Orada hava nasıl?
Burada da soğuk, yağmurludur, yağmurlu.
Çok fena böyle fırtına var. Elektrikler gitti.
Benim kocam ben anlamadım böyle. Beni yalnız bırakıyor evde, ben korkuyorum bazen.
Niye korkacaksın? Kapı kilitli ya.
Korkuyor, ben yalnız, haberlerde görüyor kötü şeyler oluyor Türkiye.
Kapıyı kilitle, kimseye açma.
Hmm, tayyip tayyip.
<laughs> Telefonda seks yapmak ister misin?
Te- anlamadım.
Telefonda seks yapmak ister misin?
Niyet niyet hayır, ben öyle şeyler sevmiyorum ben. Yani gerçekte olur sırdaş ama böyle telefonda kayıt alacak ben korkuyorum.
Aa, onu yapan şerefsizdir, namussuzdur, alçaklıktır.
Si.
Orada da doğru söylüyorsun.
Ben bilmiyorum ben.
Doğru söylüyorsun. Yok, yok.
Tamam, ısrar etmiyorum, haklısın. İnsanlara güvenmemen lazım.
Si, evet doğru yani gerçek. İnşallah insanlar düzelecek.
Yok, düzelmez be. Her geçen gün kötüye gidiyorlar ya.
Doğru, özellikle bu haberlerde görüyorum ben böyle L G B T falan vardır böyle.
Evet, evet.
Onlar da çok ahlak bozuyor böyle. Kadın oluyor erkek, erkek oluyor kadın.
Ha, e, gayleri mi söylüyorsun?
Si, si, evet.
Evet, evet. Nasıl, vücutun güzel mi?
Benim vücut güzel biz çünkü biz e, Balkanlar, İskandinav, biz oralar kadınlar güzel oluyor. Biz sarışın oluyor.
Kaç kaç kilosun?
Benim kilom altmış, boyum benim bir yetmiş.
Oo, süpersin canım.
Si, e, yani kum saat vücut.
Kalçaların nasıl? Çok güzel ya, çok merak ettim ya.
Yani normal kum saat vücut. Sen yaz Google, İskandinav kadın yaz çıkacak ben.
E, Ben seni görmedikten sonra başka kadın ne yapayım ya? <laughs>
Seninle keşke görüntülü konuşabilsek. Ben de seni çok merak ettim.
Görüşürüz anam. Elektrikler gelsin, daha çok görüşürüz seninle biz.
Hmm.
Sekste sınır tanır mısın? Her şeyi yapar mısın sekste?
Bizim oralarda adetler var. Mesela biz şey yapıyor, vodka koyuyor biz. Önce biz erkek e, içiriyor vodka, çok fazla vodka.
Hı.
E, sonra erkek vodka içiyor, daha mutlu oluyor.
Ama erkeğin siki kalkmaz ki vodka içince.
O zaman senin sertleşme problemler var anladığı ben.
Yo, bizde bizim vodkalar belki öyle.
Yok bence sende sıkıntı var. Ben buradaki vodkaları yiyor. Bende sertleşme problem olmuyor hiç.
Ama benimki benimkinin benimkinin boyu yirmi santim kalın.
Bence sende sertleşme problemler var. Ben bilmiyor yani yirmi sayı bilmiyor. Ben sayılar fazla bilmiyor. yirmi kaç oldu?
E, on parmağını iki kere şey yap, metreye vur bak. Benim yani yarak
Ben anlamıyor. Bir sen şeyde bir iki üç dört beş öyle git ben anlar.
işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Pırasasa. Ay, sen o zaman gerçekten sen e, büyük oldu.
E, tabii sen atsan bana resim, ben de sana atarım benimkinin resmini.
Benimki on beştir.
Oo, onunki ufacıkmış ya.
Benimki yok bir şey.
Ya?
Diyor ki ben istiyor yani ben çok merak ettim seni görmek.
Seninki derken senin sikin mi var diye benimki on beş santim diyorsun. <laughs>
<laughs>
He? Gay misin? Doğru söyle. He? Gay misin hakikaten? Gaysin değil mi?
Ay pardon. Ben e, yok benim yoktur yani ben.
Yok, ben gay de olsa fark etmez benim için canım.
Ha?
Benim için fark etmez gay de olsa diyorum.
O sıkıntı yok.
Yok.
Tamam abi söylesene okuyayım.
Sen
Sabahtan beri Rus taklidi yapıyorum. Ya var abi tamam yaparız o zaman.
vallahi mı kalkıyor mu?
Aynen adayı fake taklidi yapıyordum. Herhalde karı istersin diye düşündüm de. Erkek seviyorsan sıkıntı yok.
Ha, o, ben çok erkektim canım.
Erkek erkek takılırız.
E, aktif misin?
Harbi mi dayı? Oha.
Aktif misin, pasif mi?
Ben A P'yim dayı. A**ıyorum ben alıcıyım. Her şey var bende.
Var mı? İyi, iyi. O zaman daha iyi. Ben hiç denemedim arkadan.
Aynen. Oo yaparım sana ha bak. Vallahi çok seversin. Hem benimki o kadar büyük değil. Başlangıç için çok iyi olur senin için de. Beginner.
Şey misin? E, kadın kıyafetinde misin, erkek misin?
Her şey olabiliyorum dayı.
Yok öyle değil yani. Bazı gayler böyle e, saçları matları uzun göğüs falan var mı?
Yok yok ben normal erkeğim dayı. Yani şey aşkım.
Ee, ah, ah, götün nasıl?
Aynen. Ama nasıl kadın sesi yapıyorum değil mi?
Ha?
Nasıl kadın sesi yapıyorum ama?
Yok işte bu yabancıya benzediği için yedik. Ben var ya ben bir gün böyle şeye gittim.
Güzel olur.
Nedir onun adı? Ya parayla s**en karılar yok mu?
Escort mu?
Eskort, ha, eskort. Bir baktım harika, harika bir kadın.
Ha e?
Ama bir göreceksin.
Ha.
Dedim "E, bu sen değilsen kapıdan dönerim dedim. Bir gittim ki böyle bir şey yok. O yüzü, gözü, vücudu harika. Ben de aynı zamanda masörüm. Buna bir masaj başladım. Arkada arkasını yattı önce tabii. Bir masaj çektim ona. Ondan sonra önünü bir döndü anam yarağı olmuş. Yarağı da bayağı büyük. Benimki yirmi santim. Bayağı da büyük. Ana kim şaşırdım. Bu ne lan dedim. Sen de, sesi de kız gibi. Bu memeleri göreceksin. Böyle bir şey olmaz ya. İlk defa onu gittim. Ondan sonra artık götün tadı başka. Erkekler bir de daha iyi sevişiyorlar. Neden hoşlandıkları, neler neden hoşlandıklarını bildiği için daha iyi insanı tatmin ediyorlar.
Harbi mi?
Ondan sonra abonem oldu ben şey yaptığım için para almadan bana kendini o hani diyordu.
Ha.
E, masaj yaptığım için ona ama ben harika masaj yaparım yani.
Ha, o da seni mi?
Birbirimiz tabii canım.
Anladım. Valla iyiymiş ha. İyi valla yani.
Atsana bana resmini. Ben de resmini atayım sana.
Ay ama ben ishal olmuşum şu anda.
E, sıçarken at demedik sana.
Yok yok hayır şey e, ya biraz şu an kirli sular kesik burada da.
Ha.
Evet ya biraz şey yani peçete de kalmamış.
Götün kıllı yani öyle mi? Götünü kıllı istemem onu söyleyeyim sana.
Kıllı kaka falan da var. Evet evet çok fazla şey var ya. Vallahi şu an ay bak hatta bok temizleyeceğim.
Yok götünün kıllarını gitse.
Dur bak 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 duyuyor musun bak.
O ne kız?
Ay kaka sesi kusura bakma. Çok kaka yapmıştım.
Ya yalancını koyayım ben ya. Alo.
Çok fazla basınç var. Kapatmam lazım.
Şey, ka- kapı, ha, tamam hadi görüşürüz sonra bay bay.
Tamam. Bay bay. Bundan, bunun elinden kurtulamayız harbiden. Adam biseksüel çıktı. Bunlarla baş edemiyorum. Bakın her erkekle baş ederim ama biseksüel erkekler olmaz.